İşte terörle mücadelede ihanetin kanıtı. Yarbayım çok PKK'lı vuruyor, Heron'u düşürün. Bu şok sözler bir üsteğmene ait. Bir telefon görüşmesi kaydından. Bilgi ise Milli İstihbarat Teşkilatı raporlarından. Bugün gazetesinin haberine göre teröristlere kendi adamlarımız diyen bir üsteğmenle yarbayın konuşmasını MİT tespit etti. Şehitlerin kemiklerini sızlatan olaysa 10 Ekim 2007 tarihinde yaşandı. Hava Pilot Üsteğmen Fırat Ç., Hava Pilot Yarbay Selami Selçuk Ç'ye telefon açtı. PKK'lı teröristlerden kendi adamlarımız diye bahsetti. İnsansız hava aracı Heronlar çok iyi tespit yapıyor, bu yüzden çok zayiat veriyoruz dedi. Skandal sözler bununla da sınırlı kalmadı. Üsteğmen Fırat Ç. Heronların düşürülmesini de istedi. Ya koordinatlarının değiştirilmesini ya da Heronların düşürülmesini talep etti. Yarbay Selami Ç. ise bir çaresine bakacaklarını söyledi. İşte duyanların kanını donduran bu konuşma MİT'in takibine takıldı. Hazırlanan rapor Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na sunuldu. Dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral İlker Başbuğ hemen askeri savcılığa soruşturma talimatı verdi. Subayların adları Ergenekon'un hava kuvvetleri içindeki yapılanması karargah evlerinde de geçiyordu. Dosya karargah evlerini soruşturan Hava Kuvvetleri Askeri Savcısı Hakim Albay Ahmet Zeki Üçok'a gönderildi. Ancak Üçok iddiaya göre ihanet konuşması dosyasını aylarca hasıraltı etti. Üçok 10 ay boyunca skandal dosyaya dokunmadı. Sadece Üsteğmen Fırat Ç'yi şüpheli olarak dinledi. Bir gün nezarette tuttu, tutuklamaya sevk etmeden serbest bıraktı. Yarbayı ise tanık sıfatıyla dinledi. İşlem yapmadan bıraktığı iddia edildi. Suçlanan iki subay hakkındaki dosya tam 2,5 yıl boyunca askeri savcılıklar arasında dolaştı ve sonunda Genelkurmay Askeri Savcılığı takipsizlik kararı verdi. Dosya ortada kaldı. Milli Savunma Bakanlığı, Adalet İşleri Başkanlığı ise son noktayı koydu. Dosyaya Genelkurmay bakmalı dedi, yetkisizlik kararı veren askeri savcıya dosyayı iade etti.